Baklava yiyerek nasıl kilo verirsiniz? O zaman yarım tepsi baklava yiyerek kilo verebilirsiniz. Sağlıksız bir hesap ama.
Bunu denemem lazım. 72 saat sürecek olan bu deney için ilk başta tartıya çıkıp bebek gibi temizledikten sonra sizlere formumu gösteriyorum. Maşallah 97-98 santim belimizle karşınızdayım. Hemen formu size gösteriyorum. Ardından hemen ağır sağlama sitesine gidip burada kilomu, yağ oranımı yazıp almam gereken makroları aşağı yukarı baklava üzerinden hesaplamaya çalışıyorum ve 400 baklava 100 whey. Günlük 10 baklava hakkımın 3'ünü burada yedikten sonra ne oluyor? Hemen <laughs> bana baygınlık gelmeye başlıyor, uzanıyorum böyle. <laughs> Bir daha istiyorum. Kafayı yedim yani şeker dengesinden derken böyle löp löp. Burada itiyorum, poz veriyorum abi. Burada herhangi bir sıkıntı olmadı, antrenmanında gayet iyiydi. Derken son öğünü yapıp günü bitiriyorum. Birinci günün sabahında gördüğünüz gibi 1,5 kilodan fazla bir şekilde vermişim ama Kerbela'da gibi susuyorum yani sabah uyanınca derken burada koşuklara bakıyorum. Saat 12.01. Bir anda çöküyor. Öğünümü yapıyorum. Manita da yeşil mercimek yiyor. Yani bak ruh halimi anlatamam sana. Ölüyorum, bitiyorum var ya uykusuzluktan, halsizlikten. Şöyle bak hiçbir şey anlamıyorum yerken. Ve beni en çok üzen şeyi size gösteriyorum. Gücüm mahvolmuş. Ne güç var. 100 kilo ile 15 tane atıyordum. 3 tane attım, osurdum. Sonra barfix'e geçtim, dedim ki 3-5 tane bar atayım. Zart 4'ü attım, osurdum. Bitti. Ya adale hissetmiyorum ki. Dedim ki ben atamıyorum, bari manita atsın. Löp löp löp. Manita 1, 2, 3, 4, 5 maşallah. Oradan eve geldim. Tadım tuzum kaçık. Antrenman atamamışım. Beynim çalışmıyor. Muhabbet edemiyorum deyip ağlayıp kapanış yapıyorum. Son öğünümü yiyip sabah görüşürüz.